Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clint oynayacağım. DC kaldı. Altın koridorundayım. Şöyle ayakkabıyı aslında şununla başlayıp direkt şu arkadaşa şöyle vurarak hayatımıza başlasak da zırh delmesi sayesinde takastan birazcık karlı mı çıktı sanki?
Busy finding a place to hide. Clint is on the way.
Onu kaçırdım. Bugün gruptaki son maçımızı attık. Türkiye ekibi attı. Merhaba, hoş geldiniz. Birazcık geç giriş yaptım. Affedersiniz. Evet, ADC yani Clint oynayacağım. Altın koridorundayım. Orman kalmadı. Ben de aldım geldim de.
Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Okey, süpersiniz. Teşekkürler. Hemen şöyle bitmeyen savaşla başlayalım.
Your name on
Bugün Türkiye ekibi elendi arkadaşlar. Turnuvaya 7. ve 8. yani 7-8. olarak tamamladık.
it. Just a gunslinger like me.
Son maçı Falcon ekibiyle attık ve 3-2 kaybettiler.
You can't blame him for that.
1-0 geri düşmüşlerdi. Ondan sonra 2-1 oldu, sonra 2-2 oldu. Son maçta 3-2 oldu maalesef ve kaybettiler. Ellerine, emeklerine sağlık. M4 serüveni onlar için bu kadardı. Umarım seneye gelecek olan Türk ekibi daha başarılı, daha yukarıya gider. İlk defa bir Türk ekibi bu kadar yükselebildi. O yüzden tebrik ediyor ve konuyu kapatıp farmımı yapmaya devam ediyor muyum acaba gerçekten?
Served today.
Güzel. Burayı iteceğim. Kimse şu anda burada yok. Rahat oynayabilirim.
Justice has long.
Şu arkadaşın son vuruşunu aldık mı? Aslında birazcık kuleden altın alabilirim ama şu anda hiç ona bulaşmayayım en iyisi. En temizi o olur.
Drop your weapon and
Böyle. Ya, oyun ve turnuva hakkında çok fazla soru sormayın arkadaşlar. Ya çünkü ben olayın, yani takımın bir parçası olarak gelmedim. Yani herhangi bir şeye karışmadım. Herhangi bir şey hakkında, yani yapacakları şey hakkında çok bir bilgim, fikrim yoktu. Yani dahil değildim ya. Allah! Git lan. Dahil değildim yani takıma.
Ama gerçekten uğraştılar, çalıştılar, çabaladılar. Bu kadar oldu. Bu bile bence iyi bir başarıydı. Çünkü hani buradaki oyuncular sürekli bu tarz turnuvalara katılıyorlar, sürekli profesyonel arenadalar falan filan. Bu çocukların böyle bir tecrübesi yok. Yani yetenekleriyle atmalı artık buraya kadar geldiler. Şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı diye yani yorumlar atmanıza gerek yok. Oldu bitti ve yani yapılan hiçbir karar, hani geçen sene de işin içinde bulunduğum için bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Mesela ben geçen sene Fene aldım, bana niye Fene aldın diye kızanlar olmuştu. Hani Osman sırf egosu için Fene aldı falan filan ki yani ben o Feni maçından önce son 2 ayda 2 defa falan Feni oynamıştım yani maksimum.
Have to
Ve onun kararını ben vermemiştim bile yani. Takım al dedi. Aldım çünkü geçen sene de yani bir anda dahil olunca benim bir pik alıştırmam, bir o metaya hakimiyetim falan yoktu. Yani işte bir haftada ne olduysa o oldu yani. Olay bundan ibaret. Kritikle başlayacağım aslında da şununla girdiğim için aslında bununla başlayabilirim. Şu Franco'yu bir görsem nerede acaba? Korkuyorum, gir şuraya bir. Üst taraftaki çimde de olabilir o zaman. Ama yani bir kez daha anladım ki bizim bizden başka düşmanımız yok abi. Gerçekten. Yani sorsan hiçbir başarısı olmayan adam bu çocukları çok rahat bir şekilde eleştirme, şunu şöyle yapsaydınız, bunu böyle yapsaydınız diye cümlelerde bulunma haklarını kendilerinde görüyorlar. Sadece komik. Gerçekten komik. Yani o arenada o 50 saniyede pik atmanın, o heyecanı yönetmenin çok kolay olduğunu falan sanıyorsanız büyük bir yanılgı arkadaşlar. Haberiniz olsun. O işler öyle olmuyor yani. Geldim mi? Boss. Gel bakalım.
your sheriff.
Gel gel gel. Başka? Şey üzüldüm sadece. Geçen sene de böyle hani aynı şeyi yaşadım biliyor musunuz? Geçen sene elendiğimizde arabaya bindik. Bir ölüm sessizliği oluştu, tamam mı? Yani kimse ağzını açıp tek kelime bile etmedi.
Don't Clint.
İnene kadar. Hatta indikten sonra da etmedi yani. Burada da yani işte kaybettik. Takım otobüsüne bindik. Otele dönerken hiç kimse ağzını açıp tek kelam konuşmadı. O öyle anılarımı hatırlattı bana. Ritel.
<laughs> Busy finding
Geri uf iyi vuruyorum ha. Fena değil. Oraya girelim mi?
outrun my bullets.
Ultisini attı mı acaba? Hadi.
Yetmedi hasar. Yapacak bir şey yok. Çıkalım. Şimdi farmda 5300. Bayağı öndeyim. Ama yine de bir fokusa yatarım yani. Franco Helcurt sıkıntı. Üçüncü item kritikten sonra bir tane bir kemer sıkıştırabilirim araya. Belki hemen zırh delmeye de dönebilirim ama şu anda zaten umutsuzluk bitince hasarım uçmuş olacak. Durdurulamayacağım. Güzel güzel güzel. Tamam. Neredeyse 2K öndeyim. Bayağı öndeyim. Buraya gelir mi? Ah be, duvarı daha iyi olsaydı çok rahat düşecekti orası.
Drop your weapon and hands up.
Hala Helcurt'u bekliyorum. Ama gelmeyecek. Aha, burada. Fight döner mi?
Try to outrun my bullet.
Hadi be. Işından olsa var ya, hiç acımadan direkt atlayacağım oraya yani. Direkt atlayacağım. Bir de turnuvadan elenen bir iki takım ülkesine döndü. Yani oyun mu yolladı yoksa kendileri mi dönmek istediler onu bilmiyorum. Bizim akıbetimiz ne onu da bilmiyorum. Daha Endonezya'yı hiç gezemedik adam akıllı.
Resist a gunslinger like me.
Kendi adıma konuşuyorum yani. Onu da yapmam lazım. Umarım birazcık daha kalırız. Bir yandan da çok sıkıldım. Gerçekten bu tarz yerlerin hakkı bir haftaya. Bir haftadan fazla sıkmaya başlıyor artık. Ciddi ciddi, ciddi sıkıldım yani. Ölebilirim ya.
Just has long arms.
Ama gerçi Franco büyük ihtimalle evet gitmiş, tamam problem. Aha. Gelir mi tekrardan? Hiç sanmıyorum.
I've got a bullet with your name.
Koridoru dondurmakta da şu an hiç uğraşamayacağım. Buraya var ya hiç kimse buralı değil. İlginç. İlginç bir oyun. Umurunda değilim yani hiç kimsenin. İtelim şurayı. Çok fazla hasar çıkartırım bu arada. Tamam. Süper. O da düştü ulti atamadan. Çok iyi. İndir burayı. Burada dur. Geleni keselim. Ultim var mı ama emin değilim de. Ben zaten geleni yamulturum direkt. Güzel. Şunu hemen kesiyorum. Vur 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 vur. Bence direkt Lord'a dalabiliriz. Gel. Al Lord'u.
Vur. Kimse yok zaten şu anda. Çok rahat bir lord.
Just a lonely man.
Güzel. Çok güzel. Kritiğim birazdan bitecek. Şu minyonlarla bitmeyecek galiba ama.
Don't panic.
O bitti. Tamam. Kemere dönmeyeceğim. Aslında var ya, duvar rüzgarı yapmasam bir sadece şu an kemer yapayım bir tane. Geleyim mi oraya? Güzel. Oo, girmiş lan. Güzel. Kuleyi açayım. Şöyle açalım. Hiç hasar yemeyeyim oradan. Son fight olur mu acaba? Onu bana salsana. Teşekkür.
The folks do
Tamam. Biraz geride beklemekte fayda var. Kendimi bir garantiye almam lazım. Tek yedi. Güzel. Clint'i seviyorum. <clears throat> Hemen bakalım hasara. Ya belki son anda ama almamışımdır. Çoğu yerde beni fight'e dahil etmediler. Ben hep koridor ittirdim yani. Aa, almışım. <laughs> Siz ADC'ye gelmezsiniz ama ben yapacağımı yaparım size. Güzel. Bir elde Joy oynayacağım. Ormanda oynayacağım. XP koridorunda oynamak istemiyorum. Oyuna pek etki koyamıyorum ne yazık ki. Şimdi bu maviden mi başlar acaba? Benimle beraber gelecek hiç kimse yok ya. Hiç denemeyelim arkadaşlar, boş verin. Şuradan başlayalım. Öbür türlü sıkıntı yaşayabiliriz yani. Oo, Aldous önden alıyor. Vay arkadaş. Aldous'un önden farm alma cesaretini gösteren bu baba yiğidin nicki neymiş? Kumisanom. Peki Kumisanom. Burayı fightlayacaklar. Yalnız başımayım değil mi? Güzel. Tamam, aslında ormana girebilirim ama bence hiç kaşınmayayım. Dediğim gibi duo lane yapıyorlar. Estes aşağıda. O yüzden şu anda sadece ormanımı almam çok daha mantıklı olacaktır. Şöyle sıra sıra keselim. Bunu da ikiliyi kesmek birazcık zor. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Tek tek almak daha güzel. Şu an yukarıda gidecek. Eğer sen lapu lapuyla Aldous'a koridor kaybettiysen sana helal olsun. Oradan çık bak. Hayabusa gelecek şimdi. Tek yiyeceksin. Ölecek.
Ölecek. Ha, yoksa gerçi redli mi geldi, mavili mi geldi emin değilim. Evet, tam tersiymiş. O ne? O hangi çarlı? Yapma. Çık. Ultim tekrardan dönüyor aslında.
Tapping your foot now?
Yok burada. Mavisi var mı? Şu çocuğu bir kessem aşırı rahatlarım. Valirmiş bu arada aşağıdaki çar.
I could use some cupcakes now.
Biraz daha geç. Oo! First Blood verdim. Kötü oldu ya. Keşke hiç uğraşmadan mavime dönseydim. Çok kötü düştüm ve vakit kaybettim şu anda. Çok kötü düştüm. Orada kimse yok. Peki benim mavimde olma ihtimali? Yok, güzel. Şunu direkt ultiyle alacağım. Hiç uğraşamam. Nerede acaba Hayabusa Reis? Burada. Aldı mı acaba? Kaplumbağaya girmiş mi? Girmemiş. Ben hemen şeye geçmeliyim, redime. Aha oğlum, orada öyle bir geliş olamaz ya. Olamaz yani. İmkansız. Allah'tan Estes vardı, hayatını kurtardı çocuğun.
You dizzy now?
Şu üsttekini de kesmek lazım. Gel lan buraya. Kaplumbağalı mı? Oyna. Oyna abi. Ulti atabilir en fazla. Başka bir şey yapamaz. Ani hasarı hallettim orada. Alamadı turşu seni. Buna girsem alamayabilirim. O yüzden orayla hiç uğraşmayacağım. Şu aşağıdakilerin düşmesi lazım. Aslında Aldos'u da düşürmem lazım. Ha şöyle oğlum, döv. Sen lapu lapusun ya. Hayır tamam, bir level'da yeteneğin yok. Anlarım da. Aldous yani işte ne yapabilir sana? Ne vurabilir en fazla? Xavier mi geldi oraya? Xavier geldi. Şu yeteneğim dursun. O turşudan alınacak bir intikam var.
Güzel. Bir gel geri istiyorsan. Az bir şey geri gel. Gel tokadı basayım mı suratına?
They will soon learn Leonin isn't as cute as it seems.
Akıllı olacaksınız oğlum. Akıllı olacaksınız. İkinci item kar sopası yapacağım. Hasar umurumda değil. Hasar zaten çıkar bir şekilde. Hayabusa falan sıkıntı. Aldous da sıkıntı. Swap. Evet. Şimdi çık yukarıyı kes. O ikiniz beraber. Gelen var mı? Çıktı. Tamam. Hemen şuradan mavimi de alacağım. Sonra yolumuza bakarız. Aldous'u hala hiç düşüremedim. Onun farkındayım. Bir tur onu düşürmemiz lazım. Burada kimse var mı?
A blessed Leonin will be the blessing of harmony.
Yok yok. Ben onu yemem de. Kaplumbağaya girelim. Ama önce şu çocuğun koridorunu şuna bir zehir edelim de ondan sonra girelim, dur.
They will soon learn this shirt-tailed Leonin isn't as
Orada mı? Hala oradaymış harbiden lan. Oğlum ölme lan sakın. Turşu. Siz koridoru açar mısınız? Arkadaşlar koridor. Bak önce kule. Ya illa yönlendireceksin. Girsenize, kaplumbağa zaten bizim. Kim alacak o kaplumbağayı? Vurmam lazım sona kadar. Lan. Lan. Şuna bak ya. Hadsizler. Hadsizler.
Never miss a beat.
Alacaklar utanmasalar. Yokmuş ormanı kesmeye gelecek bir delikanlı. Neredesin? Hı? Neredesin Aldous?
Da da da.
Üst taraftan şimdi red'i kesmeye gelebilir. Geliyor olabilir. Kaçırdım lan. Komik. Bir tur buff dönsem iyi olacak.
I, Joy, M4
Şu an sıfır destek. Hiç uğraşamam şu an o bufflarla falan. Hemen şöyle şunu basalım. Hızlı hızlı keselim. Aldous hala yukarıda mı acaba? Yo, dönmüş. Süper. Dönsün.
will be the blessing of harmony.
Oo, yalnız Hayabusa yukarı gitti bu sefer de. Bu sefer de Hayabusa yukarıda. Kristal değil de konsantre mi yapsam acaba? Ya da oo, bak. Split atıyorlar deli dana gibi. Git koridorunu tut ya. Nefret ediyorum bak şöyle şeylerden. Ben mi iteyim illa? Git bir de sen it. Ulti full açıldı. Ama açmayacağım şu anda. Ne olur ne olmaz.
I have always been the naughty one.
Buraya rotasyon lazım.
At least it's fun.
Gelen yok mu? Gelen yok mu? Güzel. Hey. Aman diyeyim ya. Hayır. Ne? Şaka gibi ya. Şu Xavier'in kalkanı hapishanesi. Abi inanılmaz iğrenç bir şey. Nefret ediyorum. Hop. Güzel. Kes oğlum. Acil bir kahin bir yeniden doğmaya bu işi tamamlarız galiba.
Gonna stop here.
Önce neyi alalım? Önce maviyi alalım. Lord almamız lazım arkadaşlar. Lord alıp bitirebiliriz.
I could use some
Gerçi erken Lord'da bitmez oyun şu anda da. Girdiler mi Lord'a? Beatrix'siz mi? Gerçekten mi? Hayır. Herkes ayaktayken. Hayır. No, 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 no. Tapı mapı içseniz de bir şey yapsanız. Ona göre biz de yolumuzu bulsak. Gireceğimiz pozisyonu ayarlasak falan. Sakın. Ya vurma işte be. Vurma ya. Gelmem, ne yapıyorsanız yapın.
Love makes a family. I will always remember.
Salmak zorunda mıyım ben sana hadi şeyi, buff'ı ya? Takım oyunu mu lan burası? Yukarı gelecek kimse var mı acaba?
I never miss
Aldous nerede? Aldous açılman lazım kardeşim bak. Böyle olmuyor. Sen açılmazsan o açılmazsa nasıl kasılacak bu turşular? Hı? Burada mısın?
a blessed Leonin Will be the blessing upon Leonin.
Değil. Güzel. Hemen iteyim şurayı. İlk turdan giren minyon eğer şuranın pasifini hemen açarsa mükemmel olacak. Güzel.
I'm the bearer of the blessing, the custodian of all Leonin's future and joy.
Aç oğlum orayı hemen. Aç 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 aç. Oh. Anam ölmedi. Öldü. Bizim Lord nerede?
Love makes a family. I will always remember that.
Ultiye basamadım da zaten birazcık satış oldu. Gerek yoktu ya. Çok şey yaptım da kuleden en aşağı 3500 hasar almışımdır herhalde. Yo, kuleden hasar almamışım. Keri canımı okumuş. Yani kulede vurdu da o kadar vurmamış yani. Tahmin ettiğim kadar. Belki de vurmuştur. Belki de vurmamıştır. 6700 oğlum, burada kaç hasar var? 1100 orada var. 3000 de orada var. 4100. Bir de orada var. 5100. Kule kalkanlarım malkanlarım hesaba katarsan kule en aşağı 2-2.5K atmıştır. En aşağı. Beklememiz lazım ya. Aslında bir savunma itemi daha yapsam iyi olacak şöyle. Hem Karsopa sen yeniden doğma. Şu anda çok lazım gibi.
Da da da.
Doğru düzgün fight atamıyoruz. Ben anlamıyorum bu Lord sonrası satışları. Aklım ermiyor yani. Neden? Neden? Ya buradaki maçlara da şahit olduktan sonra gerçekten artık şu an zeka seviyem düşüyor, düşecek herhalde bundan sonra atacağım maçlarda. Geçen sene bile oyun bu kadar gelişmiş değildi yani. Oyunu hepten takım oyununa çevirdiler.
Some cupcakes now.
Ya şöyle bir soru artık sormak neredeyse imkansız. Sallıyorum. Claude aldı kanka. Karşısı Clint al ezersin. Artık öyle bir şey yok. Çünkü ADC'ler hiçbir zaman baş başa kalmıyorlar yani. Mümkün değil. Böyle değildi.
Sometimes curiosity saves the cat.
Nasıl ölmedi lan onlar? Hadi be. Hepsini kestiniz. Aldos'a bak. Oy! Ne vurdu be? Özür dilerim. Bırakır mısın? Teşekkür ederim.
There's no stopping joy.
Allah belanı vermesin seni. Yediğim stun'a bak. Lord gitti. Gerçekten IQ'm düşecek yani. Çok net bariz belli. Gidince TR'ye en azından 3 oynamam lazım yani. Ne bileyim.
The enemy has slain Lord.
Şuna bak. Lord çıkıyor. Biz karşı tarafın base'indeyiz. Burada adamlar Lord pozisyonu oluşturuyorlar. Lord öncesi gidip ters koridor itiyorlar. Hemen oraya geliyorlar. Sürekli Lord'un etrafında pozisyon alıyorlar. Sürekli Lord fight'ı için birbirlerini dövüyor, dürtüşüyorlar. Ultileri alıyorlar. Sonra gidip base atıyorlar. Tekrar geliyorlar. Bir de bizimkilere bak. Lord çıkacak. Karşı base'de ölüyorlar. <laughs> Ay ay. Olay ya. O değil, nasıl defleyeceğiz? Sıkıntı da ha. Büyük sıkıntı hem de. Gerçi defleriz ya. Beatrix var. Rahat defletir de. Bir tur daha minyon çıkmazsa çok iyi. Teşekkür. Ben şimdi fullüm. Misilleme olsa çok iş yapacağım da misillemem yok.
Family. I will always remember.
Kaçırdım yine. Yani bitirebiliriz artık bence. Ne oldu? Sabahtan beri öyle oyun oynadığını falan sanıyorsun sen de. Oyun bitmez, Hayabusa tutar. Ama ulti atar mı? Darlarsak atamaz. Darla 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 darla. Güzel. Hata yaptı. O gölgesini atmamalıydı ve minyonların geleceği yerde ultiyi hemen önden atıp daha buraya girmeden yani minyonları ultileyip zaten bir şekilde sekiyor yani minyonları. Pençe mençe atıp oyunu defleyebilirdi. Minyonsuz bitiremezdik çünkü. Hata yaptı. Cezasını çekti. Bu kadar basit. MVP alamamışım. 0.6 ile gitmiş. Hasarım da %27. Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.